Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben tabii ki de Hum, Humabi, bugün sizlerle birlikte Teen Titans Battlegrounds oynayacağız ve Teen Titans'a katıldım arkadaşlar. Bugün herkes yanımda. Şimdi bu macerada Robin'imiz var, yani Batman'in oğlu, Cyborg, Starfree galiba bir şey. Yani Raven İblis'in kızı ve Beast Boy, Best Boy. Şşt. Best Boy yani canavar boy. <laughs> Tamam, şimdi biz maceramızı Beast Boy ile başlıyorum. Şimdi arkadaşlar Allah. Beast Boy'un gücü şurada. E, bu kuşmuş. Kuş bu arkadaşlar. Ama bunun gücü var. Bakın azalıyor iyice. Tamam, şimdi biz burada bekliyoruz. Bu köpek arkadaşlar. Köpek ne biliyor musunuz? Böyle hızlı koşabilen. Ay, şu çok çok çok. Hadi. Oğlum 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 oğlum. Evet. Teri. Vakitim yok. Kaçıyorum ya. Devlerin üstüne uğradım arkadaşlar. Gel buraya. İkisinin dudaklarını patlattım. Oğlum bunun nasıl gücü var? Ben ah, Tatitas'la başarısız oldum. Şimdi arkadaşlar Beast Boy'u denedik. Raven'ı deneyelim mi? Raven o güzelmiş. Üstte arkadaşı güzel. Oo. Aa, bir dakika, teleport oluyor. Kontrol edebiliyor. Allah kaç. Oo dedim. Al Robin, senin aşkına. Oo. Raven çok güçlü. Arkadaşlar. Gorili oy.
Aa, Emre Serkan. Arkadaşlar burada konuşalım. Ah, dumana içinde bırakacağım ben seni. Allah. Allah. Aa, ben öldüm. Raven'ın hayatı sona eriyor. <laughs> Gel. Tamam arkadaşlar. Cyborg'u deneyelim. Cyborg. Cyborg böyle bir robot. Ben bir robotum arkadaşlar. Güçlüyüm, zekayım. Buna at bir el, değil mi? Sonic patlay. Savaşı mı? Savaş henüz bitmedi. Hepiniz iğreneceksiniz havama. O güzel güzel güzel. Dev adamı. Merhabalar abiler, ablalar. Al. Bu sana gelsin ikizim. Ah. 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 Ya sen Robin. Arkadaşlar burada bu bir robotik gibi. Ben öldüreceğim. Hayatınız buna bağlı. Ah! Ben öldürdü. Cyborg biraz başarısız oldu. Starfire'ı deneyelim arkadaşlar. Şeymiş. Arkadaşlar gerçekten. Var. Aa, uçabiliyor bir dakika. Güç toplamamız lazım arkadaşlar, güç. Ondan sonra havaya gideceğiz. Burada burası Teen Titans Kulesi galiba. Ah. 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 Hey sen. Benim çelik hızlarımı. Neyse güce karşı iyisin galiba. Al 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 sana.
Hayır.
Sizi burada durduracak. Burada arkadaşlar oyun baya bir eğlenceli. Bu oyunu oynamalısınız mutlaka. O seni burada D C yapımından yapıldı arkadaşlar. Ah hayır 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 hayır. Ben yapacağım, ben yapacağım. Bu sefer sizi durduracağım. Alın bakalım, alın, hepiniz alın. Starfire olarak görevimin karşılığına seni ödeteceğim Cyborg.
Anne.
O Cyborg çok vuruyor. Senin gibi bir. Daha olsun. Öldürdü. Öldü. Gel buraya. Aa, beni öldürdü. Robin. Seni hüsnana uğratmayacağım. Aa! Hayır. Beni böyle öldüremezsin. Aa, öldüm. Arkadaşlar güzelse like atabilirsiniz tabi. Bu oyunu da zaten ben yazacağım. Zaten güzel bir oyun. Bunu, bu oyunu çekmeye düşünüyorum tabi. Robin'i deneyelim. Bir daha ne? Bunlar var arkadaşlar. Bu galiba duman. Evet. Bu sopa. Sopayla döveceğiz insanları. Bu da kartlar. Yukarı seç. Piç de oynuyorum ben burada. Aha. İşte karşımda bir rakip. Oo. Rakip bana sert vurdu. Kuş gibi uçuyorsun vallahi. Gel buraya. Hayır. Köpek gibi geziniyor etrafta. Hayır. E kuş. Kuş. Gel gel. Gel bugün. Robin savaşı olacak. Arkadaşlar kart o çok iyi.
Oo, böyle durum. Sen kimsin? Kimsin lan sen? Kimsin? Oğlum tamamen sopayla dövüyor. Ah, gerçekten arkadaşlar güzel bir oyun. Oyunun adı Teen Titans Battlegrounds. Ah. Arkadaşlar teker teker bu kahramanları da dedik. Ama burayı da açmak istiyorsunuz. Yani burayı da açmak istiyoruz. İstemek için Aa, açım, ah, şey. Arkadaşlar burada bunlar da var. Bunlara bunlar da da var. Yani Slade var, yani Eptican Robin var. Man Man Mod var. Jinx var, Gizmo var. Buraya galiba giremiyoruz herhalde. Bu galiba robot. Bakın robot herhalde. Evet, robotmuş. Gerçekten arkadaşlar benim oyunu. Oyunu da tabii ki de devam etmek istiyorsunuz. Devam etmek istemek de bana doğal gibi geliyor arkadaşlar. Size de bir kahraman işi gelmedi mi diyorum. Kahramanlar gün batıda doğar diyorum ve hadi bakalım gün batıda doğar demişken Big Boy'da bir ta taşmaya katılalım. Teleport olma. Ol. Kahramanlar kuşlar da olabilir. Arkadaşlar burada buradan görebiliyoruz. Ve gerçekten sonuncunu sonuncuyu görebiliyorsunuz. Burada var zaten. Sonuncu bir tane ejderha. Ve gerçekten o bizim kahramanımız kötü hali var. Nasıl bu var? İkizler var. Bot var böyle. Savaş botu gibi bir şey var. Burada tabii ki de benim seçtiğim ve burada başlangıç yerimiz var. Gerçekten Beast Boyluk. Senin burada ne işin var? Hadi savaş.
Aman köpek saldırısı. Benim bu gücünü çiğ- çiğnedin. Aa! Tamam. Bundan nasıl kurtulduysam arkadaşlarımın canını çatıyor. Bakın ne bilisi. Hop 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 hop. Şark. Abi beni köpek balıkla köpek sargaları beni yiyor. Ah. Bekleyelim. Ah, aferin. Neyse şurada bir bitirelim. Heh. Ah. İzlediğiniz için çok... Bir dakika şöyle bitirelim. Heh. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Daha fazla Teen Titans Battlegrounds videoları istiyorsanız aa, bol bol like atmayı unutmayınız. Ben şimdi savaşa döneyim. Ka- ve like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ah, şimdi bu, bu savaşta derken şimdi e, sağlıklı kalın diyorum ve mutlu kalın diyorum. Şimdi benim savaş vaktim geldi çattı. Kaçıyorum. Görüşmek üzere. Eh, görüşmek üzere arkadaşlar.